Bugün merceğimiz altında e, yirminci yüzyılın en çok okunan yazarlarından biri var ama aynı zamanda oldukça trajik bir figür, Stefan Zweig. Viyanalı bir entelektüel kendisi. İnsan ruhunun hani o labirent gibi koridorlarında dolaşan öyküleriyle tanıyoruz onu. Bir de Avrupa'nın o çalkantılı tarihini birleştiren bir isim. Elimizde biyografiler var, edebi analizler, kendi notlarımız. Bu kaynaklardan yola çıkarak sizin için Zweig'ın dünyasına bir kapı aralamak istedik. Amacımız ne? Yani bu zengin külliyattan Zweig'ın kim olduğunu ve eserlerindeki o derin, o yankı uyandıran temel konuları e, damıtmak. O zaman hadi başlayalım. Kimdi bu Stefan Zweig? Anlatsanıza biraz.
Viyana'da başlıyor her şey. Varlıklı bir Yahudi ailenin çocuğu olarak dünyaya geliyor. Şanslı, aslında iyi bir eğitim alıyor. Hani çok dilli bir eğitim. Genç yaşta yazmaya başlıyor zaten ve felsefe doktorası da yapıyor. Başlangıçta edebiyat dünyasında hızla yükseliyor.
Yazar, çevirmen, gazeteci, tanınan bir isim oluyor ve rahat bir yaşam sürüyor. Geziyor, görüyor. Fakat sonra e, Birinci Dünya Savaşı geliyor. İşte o onun için tam bir kırılma noktası. Başta böyle bir vatansever coşku var ama cephede gördüğü o korkunç acılarla birlikte bu yerini derin bir savaş karşıtlığına bırakıyor. Bu deneyim yani sonraki tüm yaşamını ve yazılarını şekillendirecek aslında. Çok derinden etkiliyor onu. Savaş bitiyor, Salzburg'a yerleşiyor. Eşi Friederike ile geçirdiği yıllar, hani bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz otuz sekiz arası, onun altın çağı diyebiliriz belki de. Evi adeta bir Avrupa entelektüel buluşma noktası. Düşünün, Romain Rolland, Thomas Mann, James Joyce, hatta Sigmund Freud gibi isimler sık sık konuğu oluyorlar. İşte bu dönemde yazdığı biyografiler ve özellikle o psikolojik derinliğiyle öne çıkan kısa romanları, yani novellalarıyla dünya çapında bir üne kavuşuyor.
Evet, o Salzburg yılları çok kritik ve şunu vurgulamak lazım. Zweig sadece öykücü değil, biyografi türünde gerçekten bir devrim yaratıyor adeta. Hani biyografinin şahı denmesi boşuna değil. Mesela Balzac, Dickens gibi yazarları inceliyor ya da Marie Antoinette, Fouché gibi tarihi figürleri. Aslında sadece onların hayatını anlatmıyor. Bu portreler üzerinden kendi insan analizlerini, psikolojik gözlemlerini, hatta dünyaya bakışını aktarıyor. Fouché biyografisinde mesela o politik entrikaları anlatırken gücün insan doğası üzerindeki etkisine dair kendi keskin tespitlerini de okuyorsunuz. Çok etkileyici.
Ama sonra işler değişiyor. O parlak dönem, yani Nazizmin yükselişiyle gölgeleniyor. Yahudi kökenli olması, kitapları yakılıyor, kara listeye alınıyor. Sonra Gestapo'nun evini basması var. İşte o, bardağı taşıran son damla oluyor ve Avusturya'yı terk etmek zorunda kalıyor. Kaçış başlıyor aslında. Önce Londra, sonra kısa sürelerle New York ve en sonunda Brezilya. Sürgün yılları.
Avrupa medeniyetinin kendi kendini yok ettiğini düşünüyor. Bu onu korkunç bir umutsuzluğa itiyor. Bu dönemde ikinci eşi Lotte Altmann ile evleniyor ama içindeki o karamsarlık, o karanlık hiç dinmiyor sanki.
Ve bu durum maalesef o trajik sona götürüyor bizi. yirmi iki Şubat bin dokuz yüz kırk ikide Brezilya Petropolis'te eşi Lotte ile birlikte e, aşırı dozda Veronal alarak, yani güçlü bir uyku ilacıyla hayatlarına son veriyorlar. Geride bıraktığı veda mektubu var bir de. Hem bu derin umutsuzluğu yansıtıyor hem de ilginç bir şekilde dostlarına yönelik bir umut ışığını da barındırıyor gibi. Şöyle diyor, hepsine uzun geceden sonra gelen tanın kızıllığını görmek nasip olsun. Ben her zamanki sabırsızlığımla önden gidiyorum. Yani gerçekten insanın içini acıtan bir veda bu.
Peki bu fırtınalı yaşam, bu trajik son eserlerinde nasıl yankı buluyor? Hikayelerinde hangi temalar daha çok öne çıkıyor?
Bence en belirgin olanı şüphesiz psikolojik derinlik. İnsan ruhunun o karanlık dehlizleri, içsel çatışmalar, takıntılar, korkular, bastırılmış arzular. Zweig bunlara odaklanıyor. Sigmund Freud'dan etkilendiği çok açık zaten. Özellikle bilinçaltı çatışmaları ve bastırılmış duyguları işlemesi bu etkiyi net bir şekilde gösteriyor. Mesela satrançta o soyut işkencenin yarattığı zihinsel çöküş, Nazi Gestapo'nun yöntemi bu. Korkuda suçluluk duygusu ve anksiyete, amok koşucusunda kontrol edilemeyen saplantılı bir tutku ya da bilinmeyen bir kadının mektubu, karşılıksız aşkın o yıkıcı gücü. Hep bu psikolojik odak noktasından besleniyor eserleri. Bununla birlikte şey de var, bireyin, tarihin ve toplumun o devasa güçleri karşısındaki çaresizliği, kırılganlığı. Bu da önemli bir izlek. Yıldızın Parladığı Anlar gibi eserlerinde mesela tarihin akışını değiştiren kritik anlara ve bireylerin bu anlardaki rollerine odaklanıyor. Kendi savaş deneyiminden gelen güçlü bir savaş karşıtlığı ve hümanizm de eserlerin temel taşlarından biri. Milliyetçiliğe, totalitarizme karşı çok net bir duruşu var. Hep birleşik, insancıl bir Avrupa hayali kuruyor aslında. Bir de karakterlerinin çoğunlukla içinden çıkılmaz durumlara hapsolduğu, adeta bir kader ağının örüldüğü hikayeler var. Trajik sonlara sürükleniyorlar. Yani belirgin bir kaçınılmazlık teması da görülüyor. Özellikle sürgün yıllarında yazdıklarındaysa kendi yurtsuzluk deneyiminin izleri çok net. Köksüzlük, aidiyet arayışı, bunlar ön plana çıkıyor.
Evet, O yoğun atmosferi, karakterlerin yaşadığı o içsel boğuntuyu hissetmemek mümkün değil Zweig'ı okurken. Özellikle yalnızlığın ve sessizliğin nasıl bir işkenceye dönüşebileceğini anlattığı satırlar çok çarpıcı gerçekten. Şu ses öyküsündeki çaresizliği hatırlıyorum mesela. Dayanılmaz sessizlikte boğuluyorum. Şimdi bir ses buraya gelebilseydi. Bir insan sesi. Tek bir kelime, hatta bir nefes alma. Bu satırlar, yani insanın insana bir sese duyduğu o temel ihtiyacı ve bunun yokluğunun yarattığı o derin boşluğu inanılmaz bir güçle ifade ediyor bence. Yıllar sonra bile Zweig'ın bu kadar okunmasının sırrı belki de tam olarak burada yatıyor. Bireyin iç dünyasındaki fırtınalarla tarihin o acımasız gerçekliği arasındaki gerilimi, o ince çizgiyi benzersiz bir ustalıkla anlatıyor olması. Onun psikolojik uçurumlar, tarihi dönemeçler ve insanın anlam arayışı üzerine yazdıkları bugün sizin için de, yani bizler için de güçlü bir arayna olabilir hala.
Şöyle bir düşünceyle bitirelim mi o zaman? Zweig'ın kendisi gibi intihar eden bir başka yazar Kleist'ın bir sözünden çok etkilendiği söylenir. Şöyle demiş Kleist: "Asıl mesele şu ki bana bu gezegende hiçbir zaman bir yardım eli uzanmadı." Şimdi düşününce Zweig gibi dünya çapında tanınan, hani geniş bir dost çevresi olan, görünüşte her şeye sahip birinin bile bu denli derin bir yalnızlık ve anlaşılmamışlık hissiyle boğuşması. Bu size ne düşündürüyor? Yani başarının, şöhretin ortasında bile insanın içine çökebilen o umutsuzluğun doğası hakkında belki de yeniden düşünmek gerekir. Ne dersiniz?